Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vampire Survivors oynuyoruz. Abla hiç kimse seni duymuyor. Evet arkadaşlar, şöyle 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 başlıyoruz. 222 lira paramız var arkadaşlar. Evet, güzel gidiyoruz. Evet. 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 Ben biraz para biriktirip şu özellikleri adamları falan da almak istiyorum. Evet. Düt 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 düt. Evet arkadaşlar. Black. Hepsi benim peşimden dolanıyor. Şu en üsttekini alıyor. Alayım. Black. Black. Evet, güzel gidiyoruz. Abla. Gözüm yanıyor. Ya söyleyeyim mikrofonu kapatıp. Mikrofonu kapatıp söylerim.
Heh.
Vallahi yanıyor.
Git yıka o zaman. Suyun altında tut biraz.
Şu video bitsin, ondan sonra yapacağım.
Tamam. Hangi gözün bakayım?
Sağ.
Getir. Bu mu? Tamam. Bir şey aç bakayım. Tamam. Bir şey gözükmüyor. Böyle yanıyorsa yıkattır suyla, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Ben gidiyorum. Gel beni uğurla. Birazdan.
Uğrayamam.
Oy, video açık mı hala?
Evet. Duysunlar. Evet arkadaşlar. Abla 8 dakikadan sabreder misin? Ben 8 dakikada bırakacağım. Evet arkadaşlar. Allah oyun beni bağımlı yaptı. Nasıl bu oyundan çıkabilirim?
Çıkamazsın.
Aa, para para para. Allah, öldüm. Canım felaket gitti yalnız. Canım felaket gitti. Şuradan beni bir kurtarın Allah rızası için ya. Evet, güzel gidiyoruz.
Evet, canımız iyi. Hiç sıkıntı yok. Bak. Tamam. Aa, para. Et. Dur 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 dur. O eti yemem lazım. Evet arkadaşlar, şimdi benim almak istediğim şeylere geliyoruz. Haydi bismillah. Benim almak istediğim şey bir şu kaç liraymış? 600 lira. Benim birkaç tane can almam gerekiyor. Bir şunu fullesem 5. Oha. 1 milyar. Yuh. Ok var. Sonra hız var. Hızlı oluyoruz herhalde. Ne alaka? Aa, dur. Arkadaşlar mesela bundan iki tane alırsam bunu fulllemiş mi oluyorum? Herhalde öyle oluyorum. En pahalısı şu arkadaşlar. Abla! İngilizce ama unt ne demek? İngilizce ama unt ne demek?
Ama unutma.
Ha, ama unt.
Miktar.
Ha, miktarmış. Ne miktarı onu anlayamadım ama. Allah yardımcın olsun kardeş.
Hadi gel beni.
Ne?
Uğurla.
Videoyu kapatayım mı?
Dur dur.
Hayır, durduramıyoruz işte, o sıkıntı.
Kaç oldu?
5 dakika.
Aa, 5 dakika çok az.
İşte ondan diyorum.
İstiyorsan uğurlama o zaman. Gelsin ben buradan öpeyim, sen devam et.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Ablası gidiyor arkadaşlar gezmeye.
Arkadaşlar ablam gidiyor. Ben burada sizinle oynuyorum ya. Lan bir like mı? Allah'ım ya. Atacağım kendimi aşağı.
Arkadaşlar. Like atın.
Bu ne ya? Bir de YouTuber'lara da yemek verin. Nasıl yemek? Daha nasıl yemek vereyim? <laughs> Allah'ım ya.
Like atın.
Abla. Hadi gör. Kimle gezeceksin? Kimle gezeceksin? Tuna'yla mı?
Maskara Fistara.
Abi benim bir arkadaşım Y ile başlıyor. O senin yorumlarda senin şeyini gösterdiğini görmüş.
Ne?
Çok tipsiz diyor.
Neyi?
Tuna'yı işte görmüş, tipsiz diyor. Bir iki ay önce falan.
Yorumlarda kimi görmüş?
Yorumlarda Tuna yorum yapmış işte.
He?
Resimden bakmış.
Tuna'nın resmi yok ki YouTube'da.
Görmüş.
Yalan söylemiş sana.
Allah belasını versin.
Tuna'nın resmi yok yani. Kayra herkes seni kıskanıyor lan.
Niye?
Kıskandığı için de bok atıyor sürekli her şeye. Farkında mısın?
Değilim. Kıskanıyorlar be.
Evet.
Yehu.
O Y ile başlayan da asıl senin tipin yarak gibi.
Abla bak. Bak. Bak iftar atacaklar abla, yapma. Gülme. Bak harbi bu engelleyebilir bu videoyu, yapma.
O zaman o da millete tipsiz demesin, alırım paçasını aşağı. 1.37 boyu var.
1.37 değil, senin senden uzun abla. Ne oldu lan?
Ama beyni yok.
O doğru. Evet. 10 dakikada bırakacağım. Evet. Kaçta gelirsin?
Aynen.
Tamam. Çok geç gelme. Çok geç gelme.
Bakarız.
Evet.
Hadi bay bay.
Bay bay. Evet arkadaşlar.
Görüşürüz Kayra.
Görüşürüz. Hadi kapa kapa. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar. Özür dileriz arkadaşlar o küfür yüzünden. Vallahi billahi. Geri zekalı. Evet neyse. Şunları atalım. Tamam tamam. 10 dakikaya kadar bitiririm ben ya. Uuu. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Güzel gidiyoruz ya. Ay güzel, tamam. Allah, yarasalar geliyor peşimizden. Şunları şöyle bir atabilir miyim? Ya ateş atıyoruz da bir boka yaradıkları yok ki ya. Anca atıyoruz mal gibi. Keko gibi. Adayız ki iskeletor, sen ne yapıyorsun? Bana şimdi iskeletor diyen arkadaşlarım vardı. Onlara boş yapmayın diyorum. Ama gerçekten iskelete benziyorum. Her neyse. Ey, iskeletorlar burada. Mızrak almışlar, sanki beni öldürebilecekler ama gerizekalı IQ'suzlar. Heh. Bir ödül verdi. Bir yine 80 lira kazanalım ya. Çabuk. Evet. Oha çok iyi oynuyorum lan. 3-4 dakikadır oynuyorum ha oyunu. Çok iyi.
Rekorumu geçebilecek miyim acaba? Çok merak ediyorum. Oha, canım da çok bayağı acayip fazla. Oha. Ya Allah. Tamam. Evet. 3 lira para kazanmışım. Bayağı iyi gidiyorum. Şimdi şunu al diyor, alıyorum. Tamam. Şunu ooo. Burada bayağı birikmiş. Tamam. Level atladık. Şunu al. Herkes üstüme çullanıyor. Allah! Canımı alamazsınız. Hayır, izin vermeyeceğim. Asla. Pes etmek yok. Evet arkadaşlar. Oha, 5 dakika oldu lan. Yuh. Arkadaşlar siz ilerletin, video kaç dakika olmuş ya. Ah, hızlandım. Sizi meraka sokmayayım. Ya da meraktan sizi ya. Of, 5 dakikadır oynuyor. Allah, sıçtık. Ha tamam, onun sınırı zaten burası. Allah! Canımı aldı. Evet arkadaşlar. Yengeçe bak ey maşallah. Şunu al. Allah, herkes üstüme çullanıyor arkadaşlar. 5 dakikadır oynuyoruz. Benim rekorum 7.45 falandı galiba, hatırlamıyorum. 8 yapar mıyız ya? Evet arkadaşlar. Evet çok güzel gidiyoruz. Evet. Oha. Kendi kimyagerimin altına aldım. O hepsi dondu. Oha. Aa, özellikler açılıyor arkadaşlar yukarıda. Sol üstte özellikler var. Allah, canımı azaltmayın. Evet. Evet. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel gidiyoruz. Evet, gidiyoruz. Evet. O 7 dakikadır hiç ölmüyorum ha. Ya çok iyiyiz ya. Vallahi çok iyiyim.
Evet arkadaşlar. 7 dakika oldu. <laughs> Çok iyi. Kaç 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 kaç. Allah! Şu an kaç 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 kaç, bastır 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 bastır. <laughs> Beni alamayacaksınız. Bu canımı alamayacaksınız. Allah dışında kimse benim canımı alamaz. Alamayacaksınız canımı. Alamayacaksınız, alamayacaksınız. Bak hala canım duruyor. Bakın. Ölmüyorum hala. Alamayacaksınız, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. 8 dakika oldu, oha lan. İyi gidiyorum ha. 7. seviye oldum. Yuh. Kaç para? 4 lira kazandım lan. Oha. Ebesinin nikahı. Yuh. Lan. Oo, çok fazla oldu lan bu. <laughs> Evet. 10 dakika yapar mıyım ya? Çok merak ediyorum var ya. Evet. Şuradan şöyle. Şunları. Oo, çok fena geliyorlar. Öyle fena geliyorlar ki bilgisayar donuyor. Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar. 9 dakika oldu. Hadi 1 dakika daha ya. 1 dakikacık daha dayan. Gerisi hiç önemli değil bak. Yemin ediyorum bak. İster yan ister yanma. Hadi 1 dakika daha. 1 dakikacık daha. Allah şükür bizi ateş eden yok. Olsaydı o sıkıntı olabilirdi. Ne olur bir dakikacık, ne olur. Ne olur bak, ne olur. Evet. Harita sonsuz mu onu da bilmiyorum. Yorumları yazın açıksa. 10 dakika, hadi 10 dakika, tam 10 dakika lütfen. Lütfen, lütfen. Hay bismillah, inşallah olacak. Evet, güzel, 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 güzel. Oğlum çok iyi gidiyorum, yemin ediyorum ya. Evet. Evet, çok güzel. Yeeeehu! 10 dakika be. Allah.
Ya hak bismillah. Allahu Ekber. Ay ben buradan nasıl kaçacağım ya? Tamam kaçtık kaçtık. Oğlum her yerden insan geliyor ya. Evet. Evet. Çok güzelim. Evet çok güzel gidiyoruz. Oğlum var ya ben bunu yarım saat geçiririm ha. Ben hiç yanmam ki. Evet arkadaşlar demek ki kısmette 10 dakika olmak da varmış. Çok kötü donuyor ya. Çok arkadaşlar çok fazla düşman olduğu için ananı sik. Yuh. Çok donuyor. Allah. Öldüm öldüm. Şuna bakın arkadaşlar hiç yer vermiyorlar. Oh be. Ekran görüntüsü alacağım. 10 dakika. Yes be. Yes. Şaşırdım. Ha bu görevleri yapmışız herhalde. Tamam. Evet arkadaşlar görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.